Hatıra olsun.
Aslında ben check-up'a geldim. Hani öyle bir şikayetle falan gelmedim buraya. Ee, Merda Hoca'nın odasına girdiğimde şu cümleyi kurduğumu hatırlıyorum. En korktuğum yere geldim dedim. üç milimetrelik şey, e, o kitle on altı milimetreye büyüyünce Merda Hoca beni geri çağırttırdı.
Bir şey yok.
Sonra işte o bitmek bilmeyen <laughs> kanser süreci. <laughs> O biraz uzun. Gerçekten erken teşhis hayat kurtarıyor. Herhalde bundan bir altı ay sonra gelseydim bambaşka bir tabloyla karşılaşacaktık.
Çok çok farklı olurdu.
Ee, şans Merda Hoca'nın dikkati, hocaların dikkati, e, ne diyorlar? Görecek günümüz, yiyecek ekmeğimiz mi varmış?
Evet.
Ya hiç, hiç korkmadım. Hiç mesela aklıma ölmek falan gelmedi. Ama acı çekmekten korktum. Ama hiç aklıma ölmek falan gelmedi. Hiç öyle şeyler gelmedi. Herhalde insanın başına gelince gelmiyor <laughs> öyle şeyler. <laughs> Başkasının başına gelince aa ölecek mi falan diye düşünüyoruz da benim başıma gelince hiç öyle şeyler, hiç öyle şeyler gelmedi aklıma. Ama acı çekmekten korktum açıkçası.
Çok normal.
Ama çok olmadı galiba, değil mi?
Evet.
İyi, iyi, iyisiniz.
İyiyim şu an.
<laughs>
<laughs> Yok.
Çok acımadı. Çok acımadı.
Güzel anılarım bile var yoğun bakımda. <laughs> Doğru kararın teşhis koyan ekibe teslim olmak olduğuna karar verdim. Ee, yani teşhis onlar koydu, sonucu da onlar getirsin diye düşündüm açıkçası.
Muayenesini yaptım, tetkiklerine baktım. E, röntgeninde aslında belirgin bir kitle görüntüsü yoktu. E, ama bizim şüpheli diye adlandırabileceğimiz bazı bulgular vardı, beni şüphelendirdi. E, bir tomografinizi çekelim Armağan Bey dedim. E, hemen tomografisini çektik. Hakikaten e, röntgende görülmesi zor e, bir lokasyonda ve e, küçük boyutlu bir e, kitle tespit ettik. E, hemen dedik ki bunun için e, yeni e, incelemelere ihtiyaç var. Bunun daha ayrıntılı incelememiz lazım. E, P E T tetkikini istedik. E, sonrasında e, P E T'le birlikte e, yolumuzu e, çizmeye devam ettik. Sağ olsun kendisi de çok uyumlu davrandı bize. E, biz ne dersek yerine getirdi ve süreç buralara kadar geldi. Kutsal Hocam ve Özgür Hocam'ın şifalı ellerinde e, tanısını hem tanısını hem tedavisini olarak süreci tamamlamış olduk.
Erken saptandığında ameliyat gerçekten e, akciğer tümörlerine çok e, başarılı sonuçlar veriyor. E, tüm dünyada böyle. Sağ olsun Merda Hocam bu konuda e, gerekli girişimleri yaptıktan sonra ameliyat için uygun olabileceğine karar verdik biz de. E, ve yaklaşık bir beş altı gün kadar önce de ameliyatının kapalı olarak kapalı ameliyat tekniğiyle gerçekleştirdik.
E, sonuçlar da beklediğimiz gibi e, olabilecek en iyi sonuçları aldığımızı düşünüyoruz her anlamda. Sigarayı bırakacağız. E, çünkü e, akciğer kapasitesi tabii e, her ne kadar biz amfizemli kısmı çıkartmış da olsak e, bir miktar tabii e, eski eski performansını bulması bir süre zaman alacak. E, ama tabii en önemli şey sigara burada. E, akciğer kondisyonunu koruması için e, sigara çok önemli. Yani ameliyat, özellikle ameliyat sonrası. E, o yüzden ona dikkat edeceğinden eminiz zaten. Armağan Bey'le görüştük.
Lenf bezleri temiz geldi. Ameliyatı kapalı yaptık. Çok erken dönemde hem ayağa kalkmış oldu, hem e, işte yaraları daha çabuk iyileşecek, günlük hayata daha çabuk katılacak. Ve e, baş, e, bu ameliyattan başarı beklentimiz de en erken evrede çok daha yüksek. O yüzden çok mutlu olduk.